Öncelikle Allah kabul etsin, afiyet olsun diyoruz. Buradan bakıldığı zaman gerçekten çok güzel görünüyorsunuz. Yani bakıldığı zaman gerçekten bereket oluyor. Sizlerden bir istirhamımız var. Masalarda kartlar var. Bu kartları doldurmanız, e, platformumuzun sizinle iletişime geçmesi için masadaki kartları doldurmanızı rica ediyoruz. Yeşilhisar Platformu Başkanı Sayın Sami Yüksel Bey'i konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Evet. Evet, değerli kaymakamım, değerli Yeşilhisar Belediye Başkanım, <clears throat> değerli dernek başkanlarım, kuruluş başkanları, muhtarlarım, köy muhtarlarım, kıymetli Yeşilhisarlar, hoş geldiniz. E, biraz heyecanımı anlayın. Bu güzel <clears throat> akşamda teşrif ettiğinizi hepsize <clears throat> fazlasıyla teşekkür ederiz. Bizim amacımız burada iftar düzenlemek bir vesiledir ama esas büyük amacımız e, bu büyük olan Büyük Yeşilhisar buluşmasını sağlamaktı. Bunun için de İstanbul'dan değerli arkadaşlarımızla birlikte e, bu güzel e, platformda gördüğümüz kuruluşlar ve onların sayesinde bu geceyi düzenlemiş bulunuyoruz. Hepinize teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum. İyi ki varsınız. Küçük programı anlatacağım. Lütfen e, saat bire kadar devam edecek programımız var. Çocuklar için arkada eğlencemiz var. Ama ne olur e, en az iki saatinizi burada ayırmanızı istiyorum. Yemekten sonra hızlı dağılma olmadıysa birlik ve beraberliğimizi oluşturacağımız küçük bir tartışmayla birlikte e, geleceğimizdeki Yeşilhisar Büyük Buluşmasını kendi aramızda oluşturacağımız ciddi heyetlerle dernekleşmeyi sağlayacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Teşekkürler tekrar geldiğiniz için.
Yeşilhisar Platformu Başkanı Sayın Sami Yüksel Bey'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Ve şimdi ilahi grubuyla sizi baş başa bırakıyoruz. İyi dinlemeler diyorum. Teşekkürler.
Eylül, Ekim, Kasım, gel Aralık. Eylül, Ekim, Kasım, gel Aralık. Muhammed'e gidemedim. Olmaz olsun fukaralık, Muhammed'e gidemedim. Olmaz olsun fukaralık, Muhammed'e gidemedim. Gidemedim, gidemedim, Muhammed'e gidemedim, ikrarını gidemedim. Gidemedim, gidemedim, Muhammed'e gidemedim, ikrarını gidemedim.